Biz kendimize inanırsak, biz e, çocuğumuzu inandırmış oluruz, inançlı bir çocuk e, yetiştirmiş oluruz. Biz kendi yaramızı sarmaya çalışırken çocuğumuzu da aslında yanımızda sarmış olacağız.
Evet.
Siz ne kadar iyi bir ebeveyn, ne kadar kendinizi e, yetiştiren bir ebeveynseniz çocuğunuz da aynen sizin arkanızdan gelmiş olacak. Buna özen gösterirseniz zaten diğerleri gelmiş olacak.
Evet.
Yani e, korkmayın. Hiçbir şeyden korkmayın, hiçbir şeyden geç kalmadınız. Bazıları der çocuğum evet etki, yan etkileri var ama artılarını düşünerek, o limon örneğini düşünerek lütfen hayatınıza devam edin.
Evet.
E, olayın bardak taştıktan sonra gitmeyin. Bardak taşmasını bili- biliyorsanız o taşıyacaksa o taşmadan lütfen olaya el basın.
Evet.
E, bunlara dikkat edersek çok daha güzel, huzurlu bir aile ve yuva oluşturmuş oluruz. Bir de dediğim gibi e, anne baba Ee, anne baba olduktan sonra anne baba olmayı da bilmemiz gerekiyor. Karı koca olmayı bilmeseniz de. Yani gidin terapiye, terapiste gidin.
Evet.
Hani uygulamıyorsanız başka yönleri var. Ama en azından anne baba e, olmayı ömür boyu sürdürmek zorundayız.
Evet.
Ben öğrendim, bizde iş gitti, bizde bitti artık, onlar öğrensin değil.
Evet.
Bir de bugün e, bir kelimemiz daha vardı.
Değil.
Ee, özellikle evli çiftler için ve bizler için, yani e, ya da evlenecekler için söylüyorum. Aşk gençlikte haz almaktır, sevmektir. Ama erke, e, aşk daha sonra orta yaşlarda e, işte keyif almaktır. Ama aşk yaşlanınca da o ona bağırır, birbirlerine bağırdıktan da aman be bağırsın dursun demektir aslında. Aşk bu şekilde ilerliyor, sevgi bizde bu şekilde ilerliyor ve biz de maalesef bu belirtilerle çocuklarımıza onu miras bırakmış oluyoruz.
Evet.
Ee, yaşlansak da o sevgiyi, o saygıyı beraber eğer gitmişseniz o yetmiş yaşına kadar da onu güzel taşıyabilme, aman nasıl olsa bağırsa da çağırsa da değil de e, birbirinizi duyarak yaşamayı bilirsek çocuklarımız da yanımızda, emin olun onlar da çok iyi ebeveyn olacaklardır.
Evet. İnşallah.
Evet.
Evet.